Konya'dan Antalya'ya gelen ve iki buçuk aydır haber alınamayan Kerziban Keskin'in arkadaşı Hüsniye D tarafından öldürüldüğü ortaya çıktı. Fulya ile Umudun Olsun programına bağlanan Rüstem B. Keskin'i iple boğduğu cesedini benzinli evin banyosunda yaktıktan sonra parçalara ayırdığını itiraf etti. Rüstem Bey'in televizyon programcısına söylediklerinin ardından Antalya Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri İstanbul ve Antalya'da eş zamanlı operasyon yaptı. Rüstem ve eşi İnayet İstanbul'da, Hüsniye ile dini nikahla birlikte yaşadığı Ramazan ise Antalya'da gözaltına alındı. Konya'da yaşayan üç çocuk annesi Kerziban Keskin, geçen yıl Ekim ayının ilk haftası Antalya'nın Serik ilçesindeki arkadaşı Hüsniye'nin yanına geldi. Çocuklarının babası dışında üç evlilik daha yapan Kerziban Keskin, Antalya'ya geldikten yirmi yirmi beş gün sonra ortadan kayboldu. Keskin'in Konya'da yaşayan çocukları anneleri hakkında kayıp başvurusunda bulundu. Antalya Emniyeti Asayiş Şube Müdürlüğü, Cinayet Bürosu'nca soruşturma sürdürülürken, bu sabah canlı yayına katılmak için stüdyoya gelen Hüsniye'nin arkadaşı Rüstem yayın öncesi programı sunan Fulya Hanım'a itirafta bulunacağını söyledi. Kerziban Keskin'in Hüsniye tarafından boğularak öldürüldüğünü ardından cesedin iki gün evde bekletildiğini öne süren Rüstem, Kerziban Keskin'in cesedini ortadan kaldırmak için plan yaptık. Cesedi benzinle evin banyosunda yaktık. Hüsniye, bu vahşi eylemde başarılı olamayınca cesedi parçalara ayırdı, dedi. Rüstem, televizyon programcısı Fulya Hanım'a söylediklerinin ardından Antalya Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri İstanbul ve Antalya'da eş zamanlı operasyon yaptı. Rüstem ve eşi İnayet İstanbul'da, Hüsniye ile dini nikahla birlikte yaşadığı Ramazan ise Antalya'da gözaltına alındı.